Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Bu sefer Free Fire'ı bıraktım. Bu sefer Brawl Stars'a geçtim gördüğünüz gibi. Ben de daha yeni indirdim arkadaşlar. Şimdi ilk oyunumuza geçelim arkadaşlar.
Let's go get him.
Gördüğünüz gibi. Evet. Arkadaşlar eğer size bir de küçük bir duyuru yapmak istiyorum. Bu duyurumuzda arkadaşlar şey olacak. Belki eğer 100 aboneye ulaşırsak size bir çekiliş düzenlemek isterim belki. Eğer olursak ha? Yani olmazsak da yapacak bir şey yok. Olmadık yani. Ama olursak ben çok sevinirim. Evet arkadaşlar. Küçük bir duyuru yapmak istiyorum. Bir tane daha. Ne zamandır YouTube piyasasında yokum biliyorsunuz. Çok malumuz. Yoğunum. Birazcık işim oluyor bazen. Bazenleri verdiğim emek boşa gidebiliyor. Onun için bir daha böyle en az 5 aydır YouTube piyasasında yokum arkadaşlar. Onun için kanalıma abone olup ve 1000 like atarsanız beni çok sevindirmiş olursunuz. Ne oluyor lan burada?
Let's go get it. Let's do this.
İkinci seviye yaptık. Evet. İkinci videomuza geçiyoruz.
Let's do this.
Evet arkadaşlar. Az önce videoyu açmayı unutmuşum. Kendime konuşuyorum öylesine. Çok özür dilerim. Ultiyi de yanlış kullandık bak. Ben pompalı tüfek adamım oğlum. Kim?
Tamam, şaka yaptım. Okey, okey, Lucas Skills. Tamam, çekiliyorum. Okey, okey, you got skills. Ben ne diyorum ya? Neyse. Birazcık salaklaştım. Şunu öldürmek istiyorum. Senin canının artmasına izin vermeyeceğim. Ama bunlar benim elmaslarımı mı çalıyor? Ben yanlış anladım. Elif. Adamın ismi Elif lan. Elif. Elif birazcık tak beni. Elif. Birazcık tak beni. Elif. Bu var ya, bunun ismi Elif. Galiba Rosa'nın ismi Elif. Yendik. Evet, dediğim gibi onların takımından birisinin ismi Elif'ti. Elif bizi takmıyor ki. Oy. Ne oluyor? Arkadaşlar, Brawl Stars'a bu ilk videosunun daha çok gelmesini istiyorsanız aşağıdan videomuza like atmayı unutmayın. Yeni bir karakter aldık. Adı ne? Nita. Evet, Nita. Burada ne diyor ya? Ben arkadaşlar bugün sizlere kutu biriktireceğim. Eğer bu Brawl Stars'a 1000 like gelirse kutu açılımı yapacağım. Eğer gelirse tabii. Neyse arkadaşlar, videomuz da bu kadarlık olsun. Kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Dediğim gibi bu videoya 30 like gelirse, ay 30 abone olursak, ay 100 abone olursak size bir çekiliş düzenleyeceğim. Neyse arkadaşlar, boş yaptım, hadi bay bay.